Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Bugün Brawl Stars oynayacağız birlikte şimdi. Arkadaşlar ben şimdi Dynamike oynayacağım. Hesabım bu arada böyle. Ama ben Buster'ı da çok seviyorum mesela arkadaşlar. Ama bana göre en güzel kostüme bir bakayım. En güzel kostümü bu. Şimdi arkadaşlar ben tek hesaplaşmaya giriyorum. Şimdi oyunu oynayalım bakalım kaçıncı olacağız. Evet arkadaşlar giriyoruz. Evet arkadaşlar iki tane bul geldi. Sprout geldi. Leon var. Leon biraz tehlikeli. Ama Leon'u yemeyiz bence. Hadi gidelim Shelly. Shelly git buradan, bak seni vuracağız ha. Shelly güçlü bir karakter olsa da bizi vuramaz yani. Ya bir türlü de göremiyorum ki doğru düzgün yani. Doğru düzgün vuramıyorum ki. Ya bir kaçma kardeşim. Hayır. Git. Şimdi gidiyoruz. Hayır, bul çıktı yolumuza. Yolumuza bul çıktı. Aha. Beşinci olduk. Benim hızlıca altın toplamam lazım. Altın toplamam gerektiğini niye söyle niye dersiniz? Çünkü ben Dynamike'ın şurada dinamit atlayışı var. Ben onu alacağım. O zaman beni hiç kimse yenemez. Hadi yeni oyuna gidiyoruz. Tamam. Evet, oyun başladı. Aa, Leon var yine ya. Ama Colt da birazcık sıkıntılı. Arkadaşlar çok sıkıntılı bir karakter onlar. Emz sadece çok savuramıyor da Emz zaten kötü bence. Ama adamın oynayışına bağlı. Evet, bence de ben kötüymüşüm galiba. Arkadaşlar birazcık kötü oldu. Şimdi yeni oyuna gidiyoruz. Tekrar oyuna girelim. Arkadaşlar eğer bu videoya elli abone elli like gelirse bunun devamını da çek çekeriz ve yeni karakter çıkartmaya çalışırız. Yani diğerinde bir onu çıkartırız yani. Nasıl deniyorsa artık tam ben hatırlamıyorum. Ben yük almayayım kardeşim. Aha. Tuzağıma yakalandı herhalde. Hayır. Ya niye sen bana bir şey mi yaptın lan? Dynamike ile oynuyor. Dynamike Dynamike da nasıl vuracak? Ha vurdum, ben ondan daha iyiyim. Bu. Ha gelmedi ya. Arkadaşlar ne oluyor? Vallahi birazcık sıkıntı oldu. Yani Dynamike'la da aslında çok iyi.
Showtime.
Aha El Primo. El Primo biraz daha sıkıntı da. Edgar çok da sıkıntı değil bence. El Primo mu? Ha o El Primo'nun kostümü. Şimdi hatırladım. Yoksa El Primo'nun şey mi var herhalde ya? Hiper şarjı. Sen mi beni vuracaksın? G G. G G. Ben de G G. Kanka gelme. Gelme gelme. Eğer kafa sallarsan da sana gelmem ha. Edgar, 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 Edgar var. El Primo, El Primo, El Primo var arkadaşlar. Hatta sizin için birazdan efsanevi oynayacağım. Ama şu altınları bir toplayalım. Arkadaşlar bir türlü kaçıyor bu. Korkak mısın lan? Korkak. Korkak. Hayır. Hayır. Gelme, gelme, gelme. Bu sonunda. Aa. Üçüncü olduk. Bakalım ne kadar jeton var. Zaten yirmi jeton iyi. Hadi bakalım. Zaten bir onu almama da az kaldı. Bakın arkadaşlar. Buradan neye seçeyim? Piper mı, Stu mu, B mi? Arkadaşlar söyleyin. Buradan zaten ke kesin Leon dersiniz zaten. Şimdi de Surge oynayalım. Maksimum seviye yaptım ben Surge'ümü. Şu an oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar oyuna girdik. Nani'nin kostümü birazcık kız olmuş da eğer kız oynuyorsa iyidir bence.
Somebody call for Surge! Somebody call for Surge!
Yani
Surge!
iyi. Aha geldi. Nani seni demiştik, sen geldin be.
Surging
Ama birazcık çok vuruyorsun ama be kardeşim. Oh yeah, ikisini de vurdum. Biz yük almayız. Abi bir tane yük almışım ya. Gel ama. Ustalar. Bu benim anneannemin hesabında da var. Yani annemin hesabı. Yapıştırın. Aa.
Surge!
Altıncı olduk, bir kupa. O sıfır kupa mı?
Whoa!
Ee, şimdi Blue ile oynayacağız. Hangisini oynayayım ben? Bak arkadaşlar, bence knockout iyidir. Evet arkadaşlar, knockout açılıyor. Ya knockout'ta şöyle üç tane kişi oluyor. Onların içinde vurursan daha doğamıyorlar zaten. O zaman kazanıyorsun. Eğer sizi vururlarsa o zaman onlar kazanıyor.
Uncle Lou is here for you.
Oturu. Ama Janet birazcık Janet'i birazcık bilerek koymuşlar gibi geldi bana. Ya sekiz bit de iyidir bence. İnşallah iyidir. Zaten Tick kolay. Onların takımında sadece şu Tick'le Rico kolay. Yani Janet birazcık zor olabilir. Bak vurdum mesela. Hiçbir şey de olmadı. Janet mi beni vuracak ha? Belki de belki. Vurduk. Çok kolay oldu bu arkadaşlar. Ayağımın altında dolan. Arkadaşlar niye jeton yükselmiyor ya? Hadi bakalım ne oynasak? Temizlik. İyi. Temizlik. Hangisini alayım? Hangisini alayım? Hangi karakteri alayım? Ee, Buster iyi. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Oyuna girdik. Bu beş kişili oynuyor. beşe beş. yirmi kişiyi vuracağız, o zaman kazanacağız. Vurdum vurdum vurdum.
First takedown.
Aa, vuramadım. Notu vurmuş. Evet arkadaşlar. Uf ya. Bu. Arkadaşlar bu benim canımı biliyor.
Double takedown.
Noki'ye ne oldu? Noki çok iyi oynuyor.
Double takedown.
Noki çok iyi de.
Team takedown.
Noki iyi mi?
Double takedown.
Kim? Aa, Aybüke beni öldürdü.
Four takedowns left.
Aybüke'yi öylesine açtım. Bir kaçma bir.
One takedown left.
Ha, sonunda yirmi altın alabildik. İnşallah yeter mi? Yetmez. Yetmiyor. Azıcık altın almalıyız. Hemen hemen ben karakter değiştirmeye gireyim. Baz alayım. Baz güzel.
Don't be salty. Stand back. Take a shower. Professional here.
Baz bir de çok hızlı vuruyor. Bir tane atıyor, çekiyor. Yani kendisi kendini çekmiyor da kendisi gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra düdüğünü yapıyor. Evet, oyun başladı arkadaşlar şimdi. Böyle düdüğünü çalıyor işte. Bence buradaki en iyi karakter bence benim.
Stand back. Trained professional here. Don't mess with the whistle.
Siz ne dersiniz?
Time for first double takedown.
Söyleyebilirsiniz. Bazı hazırlık var.
Team takedown. Quadruple takedown.
Fer birisi, Fer diye birisi.
Don't mess with the whistle.
Benimki biraz şey oldu.
Time for trouble.
Hayır. Arkadaşlar beni ne ara vurdular ya?
Double takedown.
Benimki yakın menzilli hemen vuruyorlar.
Don't mess with the whistle.
Hemen vurdum. Vur vur vur.
Time for trouble.
Birisini vurdum ama en azından.
I thirst for aid.
Ne?
Don't mess with the whistle.
Midası mu vurmuş? Ben vurmadım mı?
Double takedown.
Bence ben vurdum yani. Arama
I'm gonna
ne şey mi var arkadaşlar yani? Ne bildiğiniz?
No one drowns when I'm around. Double takedown.
Aldık. Üç kişi.
Double takedown.
Gel gel. Ben arkadaşım bana.
Lifesaver.
Angel mi vurmuş? Ne ara vurdu ha?
Whistle, but I'm awesome.
Yok hayır, reddedeceğim. Ya arkadaşım.
Resuscitation is my vocation.
Hadi bakayım. Ve alıyoruz arkadaşlar. Benim en çok istediğim şeyi aldık. Hayır ya. İkide bir bana arkadaşlık isteği atıyorlar ya. Ben şimdi denerim bir tane şeyde. Burada. Çünkü çok heyecanlıyım. Bunu almak benim için çok eğlenceli bir şey oldu. Hem sizin için videodan önce ben bunu kastım Dynamike'ı daha güçlü karakterler çıkıp daha çok eğlenin diye bakın. Evet, gerçekten zıplıyormuş. Ben birazcık oraya zıplamak istiyorum. Ah. Aynen aynen nana. Hadi bakalım nana. Nana nana. Bana vuramaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar buraya Evet arkadaşlar. Şimdi biz buraya zıpladık. Şimdi sen beni mi vuracaksın ha? Aha vuramadı ki. Ezik.
Yani ben bunu aldım, daha güçlü oldum bence. Siz ne diyorsunuz? Deyin yani. Bir düşünün, sence, sence ben nasıl oynuyorum? Arkadaşlar düşünün. Eğer yorumlar açıksa yazabilirsiniz. Öyle arkadaşlar vurdum. Kaçmam lazım. Gel gel. Oo. Ve beni vurma. Beni vurma. Aa, birazcık bana kötü oldu arkadaşlar yani. Bence bu ya eğer böyle oynayanlar varsa Brawl Stars bence güzel bir oyun. Tavsiye ederim size. Eğer oynayacaksanız da birazcık dikkat edin. Çok seri olmanız lazım. Çünkü bu seri bir oyun. Eğer seri olmazsanız sizi iki dakikada vururlar. Arkadaşlar şimdi hemen gidiyoruz. Dynamike'ın bakın burada nasıl işliyor. Orada birazcık zor çünkü orada şeylerden vardı. Sihirli, zehirli gazlar vardı. Yani aa, beni vurdular.
First takedown.
Arkadaşlar yani birazcık zor olacak ki Mister P de yani.
Double takedown.
Gelin lan gelin lan. Vurduğum gibi beni vurdu ya. Tam yapacaktım, beni vurdu özellikle. Birazcık noob oynayabilirim. Çünkü eskiden oynuyordum.
Double takedown.
Daha yeni başlamış olabilirim ama artık çok da oynuyorum.
Quadruple takedown.
Vurdum vurdum. Arkadaşlar hemen şuraya bir tane
Double takedown.
Arkadaşlar ya. Niye böyle oluyor ki yani? Ya benim kaçmam lazım. Ha sonunda. Ya arkadaşlar tam zıpladım dedim. Tam kaçtım dedim, benim yanıma atmış.
I am a creature of the night.
Birazcık daha iyi oynamam lazım biliyorsunuz değil mi?
Double takedown.
Siz de biliyorsunuz. Ben birazcık noob gibi oynuyorum.
Four takedowns left.
Siz... Ama Dynamike'ın birazcık bombaları yavaş patlıyor. Aha vuramadı ki, vuramadı ki. Ben onu vurdum ha.
Double takedown.
Oo, düşüyordu.
Team takedown.
Ve benim sayemde kazandılar. Arkadaşlar bir vurdu. Bir daha da dönemediler. Nita ne alaka? Galiba böyle gösteriyor. Şimdi yine tek hesaplaşmaya gelip onları mahvedeceğiz. İntikamımızı alacağız Daryl'dan. Daryl'ı görürsek vuracağız.
Oni Otis var. Ya Daryl yok ya. Keşke Daryl de olsaydı. Ben onu vurmak isterdim. Çok sinir bozuyor değil mi o Daryl? Ee, daha başlar başlamaz Otis'i vurmuşsun ha kardeşim. İyi valla. İyi pazar. Ee, vurmuşsun da boşuna vurmuşsun kardeşim. Ne haber ki? Git ki. Ki. Ay ay. Aa, tam kendimi zıplattım. Kit beni vurdu. Ama arkadaşlar Kit de yani güçlü karakter. Hatta şu anın Brawl Pass'inde var arkadaşlar yani. Ben yine Dynamike'la değil de Dynamike'ı gördük arkadaşlar. Şimdi sizin için şeyle oynayacağım. Chuck.
Winning fanfare on track!
Bir de buna Kızıl Chuck kostümünü aldım. Ya keşke Edgar'ın Mecha Edgar kostümü bende olsa, çok güzel bir kostüm. Birim bir ve birim sıfır da var. Yani size kalmış o tercih. Ama çok pahalı yani kostüm.
Next stop, Creepy. Time to let off some steam!
Bir de bende bunlar var arkadaşlar.
Choo-choo!
Aha. Bu Kickboxer neydi ya?
Treno!
Bu Kickboxer bir şey bir şeydi. Hatırlayan var mı? Arkadaşlar vuruyoruz. İyi yaptı. İkisini de tekli. Oh yeah. Arkadaşlar ben niye ikisini birden vuruyorum?
Il mio momento!
Tam da şeyi vurmuyorum.
Treno!
Gel kardeşim. Gel be. Gel gel senin yüzünden gel. Gel gel. Siyah profesör. Suyumuzu da yap.
Ciao, ciao!
Hoca hoca bum bum bum.
Devi attaccare!
Sen ne diyorsun? Hoca hoca bum bum bum. Ne haber kanka? Aa teşekkürler. Arkadaşım bir gider misiniz?
Prossima fermata, ospedale!
Hospitale. Boom. Oo. Oh my.
Attenzione! Il mio momento!
Gel bakayım sen buraya.
Destination Pain! Pianissimo, please!
Hospitale. I am a hospitales.
Prossima fermata, Concerto of
Arada. İkinci olduk arkadaşlar. Bu arada. Ha! on mücevher, on jeton değil mi o?
Into the fray! Full steam ahead!
Galiba on mücevher, evet on mücevher kazandık. Arkadaşlar şimdi Dynamike'ı seçtim. Oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, oyun başlıyor. Arkadaşlar bu arada eğer çok abone ve beğeni gelirse o kadar karakter alırım yani. Yani istediğiniz karakteri alırım. Yani eğer abone like gelirse Leon bile alırım yani. Şimdi elmasla bile. Hatta Mega Edgar kostümünü bile alırım. Jesse için kendimizi mahvettik arkadaşlar. Arkadaşlar abone ve like, abone atmayı ve like atmayı unutmayın. İşte o karakterlerden alırız. Ondan sonra kostüm alırız. Hadi görüşürüz.